Ve memleketimin güzel insanları. Öyle. Çatlı'nın kahvenin önündeyiz. Evet, Seyit dayım burada ama videoya almıyorum onu. Kendisine selam olsun. Yasak var. Fevzi gelmeden önce bir an önce çekmem lazım. Evet, Osman Parıltı burada. Osman. Gel sallarsan kardeşim. Evet, Başsavcım burada. Başsavcım. Murat Bey, başsavcım bir el sallarsanız. Evet, kendisi başsavcı olur. İlçemizin yetiştirdiği ender değerlerden bir tanesi. Evet, Çatlı'nın kahvenin önündeyiz. Yusuf abim buradaydı ama şu anda yok. Evet, Osman burada. Osman bir el sallarsan alıyor seni amcam. Ve Çoban Yusuf. Evet, Çoban Yusuf burada. Varlığı daim olsun diyeceğim. Ama çobanlık mobanlık kalmadı.
Çoban bilmezler. Kara Yusuf desinler.
Kara Yusuf. Çobanlık zaten bitti. Davarı, ineğe, atı, köpeğe, iti. Hostesi bile, hostes duruyor bir tek.
Duruyor usta.
Eşeğimiz duruyor, evet, hostesimiz duruyor. Alıcılar varsa ciddi alıcılar gelsin. Özelliklerini say abi. Mala davara gider de.
Davar işte. Ha, davara gidiyor.
İyi işin gücün rast gelsin abi.
Sağ ol, sağ ol beni.
Çayırhan'dan böyle bugün. Kalbinde 66 olan, yüreğinde 66 olan, Çayırhanlı olan, bizi izleyen, Gıdıklı'yı izleyen herkese selam olsun diyeceğim. Evet, dediğim gibi yani bugün video yapamadık. Arzu ablamın oraya gittim. Pek müşterisi yoktu. Pilav üstü kuru yedim ben de. Bana afiyet olsun, canınız çekmesin. Gelirseniz ikram ederim diyeceğim dışarıdan gelenlere. İçeride mevcut olanlara değil tabi. Osman Parıltı sabah geldi. Öyle Çayırhan böyle yani. Bakalım kahveden ne verebilirsem diyeceğim. Evet. Fenomen polisimiz burada. O fenomen. Evet. Başsavcım burada. Başsavcım. Varlığın daim olsun. Evet, ilçemizin yetiştirdiği ender insanlardan bir tanesi kendisi. Yanında Osman Parıltı var. Aynı şekilde polisimiz.
Eyvallah.
Rica ederim her daim kardeşim.
Ama hastasın, burnunu çok çekiyorsun, videolarda öyle şey yok.
Evet. Videodan geçmiyor mu? Sordum doktora. Evet, videomu izlerseniz geçmiyor. Yalnız yakın temasta geçiyormuş.
Videodan da geçiyormuş yeni nesil.
Evet, yukarı doğru gidelim.
Ersin'i telefoncuya bıraktım. Yahya Sarayı'na selam olsun buradan. Evet. Her türlü hurdalarınız, bakırlarınız. Eskici geldi, eskici alınır, satılır değil mi kardeşim? Evet, bu da Yusuf abim. Levent Azimetli. Işıkları biliyorsunuz zaten. Fazla ileri gitmeyeceğim. Dayım kolay gelsin.
Halit Karacabey burada dolanıyoruz.
Evet halat.
Hava güzel, insanlar cıvıl cıvıl mutlu.
Hakikaten insanlarımız mutlu. Bahar geldi. Bahar havası var diyeceğim. Öyle. Ozan Başkanım burada yok.
Ben çevirmez benimki. Benimki taban da komple içine koydum. Bak ben kendim çeviriyorum elimle. Şöyle karıştırıyorum.
Evet. Orhan abim iyi bu sıra. 70 tane tavuğumuz var. İhtiyacı olursa yarım kolye yakın tavuğumuz çıkıyor. Yumurtamız çıkıyor. Yardımcı oluruz gelenlere. Organik yumurta. Yakında civciv satışlarımız da başlayacak.
Köylerden bir muhtar.
Çeto Başkanı çekeceğim abim. Çeto muhtar. Muhtara dayı ya. Muhtar olacak inşallah. Evet. Orhan'ın en büyük rakibi. Başın düşerse dara Çeto muhtarı ara yakında. Şu anda ama Orhan muhtar. Ama ileride 31'inden sonra inşallah Çeto Başkan. Hayırlısı diyeceğiz. Kalbimiz Çeto'dan yana. Bu da mevcut muhtarlarımız. Elini sallasan muhtara değiyor. O söz öyle değildi aslındaydı ama elini sallasan muhtara değiyor, evet. Eniştem burada, Adnan abim burada, Mehmet abim burada. Evet. Hasan abim burada. Bülüklerin Hasan. Bilirler abim, bilirler. Evet, Appuş burada. Bugün hizmeti Appuş yapıyor. İşi gücü rast gelsin, izin verdi. Mehmet abim burada. Varlığı daim olsun. Ezon burada. Şıkı dayım burada. Şeytanınız bol olsun abim. Eniştemle Ahmet yan yana oturmuşlar. Evet. Osman abim de burada. Osman abim bir bakarsan abim. Osman abim. Evet, Appuş dediğim gibi burada. Videonun başına Çatlı'nın kahveden bugün yazacağım. Fevzi yokken bol bol seyredin. Fevzi varken kesinlikle yasak.
Evet, buradan böyle. Bu da eniştem. Kolay gelsin enişte.
Hello.
İşin gücün rast gelsin abi. Evet, polisim burada. Hasan'ım burada. Varlığın daim olsun Hasan. Evet. Seyit Tayım tay uzaktan geliyor.
Yine yarım bayır bu boyu.
Seyit Çavuş, Seyit Selçuk. Selçukların içinde en çok sevdiğim bu. Osman'dan sonra. Evet. Buradan böyle diyeceğim. Baktığınız yer aydınlık. Gününüz güzel. Yanınızda hakikaten güzel insanlar olsun diyeceğim. Seyriniz güzel olsun. Bugünlük böyle.